Dayıcığım bir dakika baştan söyle. Dayıcığım merhaba.
Merhaba.
Ev kira mı?
Yok, kendi evim.
Yo, Allah bereket versin.
Allah'a şükür. Ha. Ama nasıl çalıştık?
Oo.
Dişimizle tırnağımızla çalıştık, bugünlere geldik biz.
Şimdiki gençler dişinden, tırnağından, ayağıyla, gözüyle çalışsa ev alabilir mi?
Çalışamaz. Çalışmıyor. Niye çalışmıyor?
Durum nasıl? Gelecekte ne olur?
Durum vahim.
Aman Allah.
Şimdiki gençler, adam gidiyor 150 milyar veriyor, cep telefonu alıyor. Karnın cebinde 5 kuruş para yok.
Heh.
Gidiyor 150 milyonluk telefon alıyor. Neymiş? Arkasında 3 tane kamerası varmış.
Çıkar telefonunu.
Ha. Evet.
Telefonunu çıkar. Şu çıkarsın bir.
Ha. Tamam, çıkarsın.
Şu nasıl ev alsın dayıcığım?
Ya o şekil alamazsın. Bak bizim ülkemizde hep yabancılar çalışıyor.
Alamazsın böyle ev. Heh.
Kendi öz adamlarımız çalışmıyor.
Efendim 1-2 ay sonra ekonomik durumumuz ne olur?
Boş. Ekonomik durumun bundan daha kötü olacak. Çünkü seçim geliyor, seçim geliyor bak.
Evet, bir dakika, seçim geliyor.
Seçim geliyor, o zaman ne oluyor? Piyasa serbest ekonomi. Adam bugün 10 lira olan şey o zaman 1000 lira olacak. Bunun önüne hiç kimse...
Seçim ekonomisiyle iyice enflasyon.
Evet.
Aman Allah'ım.
Ha, daha bunlar iyi günlerin senin.
Bu ekonomik gidişatın kötü gitmesinin sorumlusu ve sebebi ne?
Sorumlusu dünya.
Abi alaka yok.
Türkiye ile alakası yok bunun. Ha, senin her şeyin dışarıdan geliyor.
Yokmuş.
Senin her şeyin dışarıdan geliyor.
Niye dışarıdan geliyor canım abi?
Yok, çalışmıyor adam. İhracatın yok. İhracatı.
Vallahi benim amcalarım var köyde, üretiyorlar üretiyorlar buğday, mazotu zor kurtarıyor.
Han nerede abi? Tamam, bu da nereye bağlı? Sen dışa bağımlı olduğun sürece hiçbir şey yapamazsın.
Dışa bağımlı.
Enflasyonu da düşüremezsin.
20 yıl önce de mi dışa bağlıydı?
Ya 20 yılda önce dışa bağlıydın, bugün de dışa bağlısın.
20 yıldır niye düzelmedi bu dışa?
Düzelmez.
Düzelmez mi diyor?
Düzelmez. Hiçbir kim gelirse gelsin düzeltemez bunu.
Düzeltemez.
Kim
Evet.
Oyu kime ver?
düzeltir hacı?
Hiç kimse düzeltemez.
Oyu kime verdin?
Ben sağ partiye verdim oyumu.
Yani
Yani AK Parti'ye verdim.
ama düzeltemeyeceğini bile bile verdin.
Yani başka adam yok.
20 senedir düzeltemez.
Adam yok.
Lider yok.
Kılıçdaroğlu adam değil miydi?
Ya Kılıçdaroğlu hikaye, o da Tayyip'in adamı.
Ha.
Bile bile adam gidip de seccadeyi çiğnemez. Böyle git. Sen MHP'linin yanına gidiyorsun, MHP'li oluyorsun, Alevi'nin yanına gidip öyle olmaz. Öyle siyaset yapılmaz.
Olmaz. Sen adamsızlıktan mı verdin Erdoğan'a?
Evet, başka lider olmadığı için. Anca lider o. Başka var mı? Göster bir tane.
Abi gerçek soruyorum bunu, şaka maka değil.
Buyur.
Senin liderden beklediğin şey ne yani? Yakışıklılık mı?
Ya alakası yok.
Güzel konuş.
Ekonomiyi düzeltecek adam lazım bize. Yakışıklılığından Türkiye yönetilmez.
Ya adam düzeltemez diyorsun, yine de verdin diyor.
Ya mecbur vereceğim. Başka lider yok. Kime vereceksin?
Şimdiki ekonomi bakanı düzeltemez mi?
Hayır, hayır, hayır.
Kim düzeltecek?
Hiç kimse düzeltemez.
Hem verdin hem de umutsuz.
Hiç kimse düzeltemez.
Babacan mı düzeltecek? Babacan?
Babacan değil ya, isterse 100 tane babacan gelsin düzeltemez.
Kılıçdaroğlu da düzeltemez.
Hayır, hayır, hayır.
Düzeltemez.
Ha.
Umutsuzuz biz yani.
Evet.
Senin kiracın var mı kiracın?
Evet. Ha. Benim kiracım falan yok. Ben dişimle tırnağımla bugünlere geldim.
Gel ev kendini. Tamam yani.
Sen kiracı mısın?
Yok, benim de bir dairem var işte.
Kiracın var mı?
Yok yeğenim ne iki kat.
Durumlar nasıl?
Durumlar vahim vahim.
Nasıl vahim?
Ya bir 7,5 maaş alacaksın.
Heh.
Git markete 3,5 gitti. 3,5 ay başına kadar yetişmez.
Ya bir markete git 3,5 gitti. Bir aldığında.
Evet. Evet.
Bugün ayın kaçı mesela ben 25'inde alıyorum.
Evet.
Hanımla çıkıyoruz, ne alınacak marketten şu?
Bir saat heyecanlı bir zaman geçiriyorsun.
Yo işte azıcık bir cebimde sıcaklık tutuyor böyle.
Aha.
Ama gidiyoruz marketten ne alacaksın işte şunu bunu alıyorsun. Hepsi yükselmiş. Kaşar olmuş 300 bilmem, et olmuş bilmem.
Yeme kaşar.
Ne yiyeceğiz?
Peynir de yeme.
Yumurta da yemeyelim.
Yok yeme.
Nasıl geçineceğiz?
Dişini sık biraz.
Sık sık dişler ciddi. Yok.
Ha, orada dahması iş diş satılır.
Ya dakma şey dakma da yok. Yeğenim sen ne diyeyim?
Yapıyor adam 80, tabii 80.
Dahma da pahalı değil mi? Bir tane dayı vardı Sarı Gazi'de. Kurban bayramı bekliyorum dedi. Kuzuların kafasından dedi ben diş sökeceğim dedi, taktıracağım.
O pasarıyor. Yani onlar o sallamış tabii canım.
Sallamış diyor. Eyvallah dayıcığım.
<laughs> Ben
Böyle yanlış yapın. Mideleri çıkarın biraz az yesinler.
Gel Kadir.
Öyle yapın. Mideleri çıkart milletin var ya.
Mideleri de ameliyat yap.
He, amele dedin öyle biraz daha az yesinler.
Porsiyonlarınızı küçültün dedi.
Tamam işte mideleri indir mideleri.
Ev kira mı?
Ev kira değiller. Yine de geçinmiyor.
Kira.
30 milyon eve para geliyor bize yetmiyor. Yani paranın değeri yok ki. Yani kira olmasa ne olur yani? Bak ne anlatıyorsunuz mesela? Biz ne anlatalım millete mesela? 30 milyar gelsin eve nereye yetiyor? Bir pazar 3 ucuz.
Kaç çocuk?
Bir pazara gidiyorsun 1,5 milyar para veriyorsun. Markete git 6-7 liradan aşağı gelmiyorsun. Kira da olsa zaten açlıktan ölüyorsun. Öyle anlatayım yani bir petrol fiyatı 40 lira olan bir ülke. Bir ülkede bir petrol fiyatı 40 lira olunca Adana'da domates geliyor buraya atıyorum.
Evet. Evet.
Adana'da adam domatesi 2 liradan veriyorsa buraya tarla gelene kadar senin üstüne 30 lira mal oluyor.
Evet.
Peki o şey ekonomi nasıl düzelir? Nasıl millet o domatesi evine götürüp yiyip veya başka bir şey götürsün, et alsın veya bir şey alsın. Neyle alsın yani?
Gabar'da petrol fırladı.
Ya o da öyle işte petrol fırladı dediler ya. Bir şey yaktılar orada petrol yok. Nerede? Arabalar nerede? Gemiler nerede? Hani nerededir?
Teşekkür ederim dayıcığım.
Nerededir?
Çok teşekkür ederim. Merhaba, durun boşa konuşmayın.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim Allah razı olsun.
Söylediklerinizi kafanıza tekrar yazın.
Söyleyeyim mi?
Evet. Ev
5 milyarda 10 milyara kira verili adalet mi şimdi? He?
5'ten 10'a mı çıktı?
Evet.
2 artı 1.
Evet.
Ne yaptın? %100.
Git ev sahibilere söyle bakayım. Adalet mi bu şimdi? Oy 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 diye verdik oyumuzu. Ellerimiz kırılsaydı keşke vermeseydik.
Tövbe de yazık.
Vallahi keşke vermeseydik. Gerçi hak ettik biz. Bu insanlar hepimiz hak ettik. Vallahi hak ettik. Sus. Hepimiz diyoruz ki iyidir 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 başkanımız hiçbiri de iyiydi. Vallahi
28 Mayıs'ta kime verdin?
ben hiç vermedim.
Oyu. Ha başkalarına diyor.
Vallahi vermedim. Kullanma. Yok yok hiçbirine de vermem. Millete soracağım. Ben hiç gitmedim.
Efendim mutfakta durumlar nasıl?
Vallahi mutfakta çok sıkıntı. <laughs> Gerçekten.
Kaç çocuk var?
Aha, ha bunlar ikisi.
2. Çocuklar peynir, süt diyor mu?
Vallahi mecbur yedireceğiz. Yemesek ne yapacağız?
Yemeyip yediriyorum diyorlar.
Evet. Ne yapacağım?
Kıyafetten kısıyorsun.
Evet.
Sorum şu. Çocukların ikisini alıp şuradan Şile 35 kilometre güzelce plaja götürüp eller
Götüremem. Götüremem.
dört tarafı üç tarafı denizlerle çevrili.
Yok götüremem. Ama şimdi çocuğum daha dedi ki anne dedi ekmek arası döner yaptırdım. Ay 100 milyon verdim. Yazık mı?
Sorum başka bir soru. Şimdi bunları deyince biz hain mi oluyoruz?
Evet hain oluyorsunuz. Gerçekten hain oluyorlar. Vallahi hain oluyorlar. <laughs> Kızı çekmeyeyim. Vallahi hain oluyorlar. Asla.
Son kez sana bir şey söyleyip gideceğim.
Şimdi bak. Dur. Son kez söyle gel şunu sana alacağım.
Bak ben Yeşilçam kafede çalışıyorum. Kendi kurabiye ustasıyım.
Kafede çalışıyorsun. Evet.
14-15 gündür eleman arıyorum. 12 bin lira maaş veriyorum. Sigortasını yapıyorum. Sabah kahvaltısını veriyorum. Öğle yemeği veriyorum. Adam bulamıyorum çalıştırmaya. Ülke ekonomi bozuk. Çalışan yok ki. Yalan mı? Bak.
Gel abi.
Yalan söylüyorsun. Yalan söyle, kamera karşısına çıkıp da yalan söylemeyin.
Gel gel abi sen benimle konuş. Sen benimle konuş.
Bak bu insanlara bak, bu insanlara bak.
Benimle konuş sen.
İnsanlara bak, bak hepsi boş. Çalışıyor musunuz arkadaşlar? Var mı? Var mı öyle çalışan, işinizde çalışan insanlar var mı?
Evet sana sorum. Sen ev kira mı senin?
Benim ev çok şükür evim kirada değil ki.
Kaç çocuk var?
Benim 4 çocuğum var, ikisi Avrupa'da, benim keyfim yerinde, isterse Allah verir. 1000 liraya da çıkar, 2000 liraya da. Kira inşallah 20 bin lira olur.
Evet.
Ekmek 20 bin lira olur, inşallah 20 lira olur. Hiç benim...
Niye böyle kötü beddua ediyorsun?
Ya ediyorum çünkü böyle insanlara, bu insanlar hak ediyor, tamam mı?
Niye hak etmiyor?
Hak ediyorlar abi, böyle bu tür insanları peşinden gittiği zaman hak ediyorlar. Bak zengin fakiri düşünüyor, tamam mı?
Evet.
Ama fakir fakiri düşünmüyor. Bir insan bak, bir insan bir gün gidiyor 12 bin lira çalışıyorsa 12 bin lira kira veriyorsa bu adalet mi Allah aşkına? Adalet var mı bu ülkede? Böyle bir şey var mı ya abi ya?
Evet.
Var mı böyle bir şey abi ya? Ben 30 senedir Avrupa'da yaşıyorum.
Nerede yaşıyorsun?
Çok çok şükür bak cebimde dolu her tarafım para.
Çıkar.
Çıkarmaya gerek yok.
Evet.
Para çıkarmaya gerek yok. Bak bu tür insanlara var ya, ben mesela böyle kamera karşısına çıkıp da milleti galana getirme. Yazık günahtır bu millete bu.
Sana demiyor, başkalarına.
Bak ben Kürdüm, vatanımı da seviyorum, paramı da seviyorum. Bu ülkenin için var ya namusumda hariç her şeyi feda ediyorum.
Hepimiz veririz.
Ama ikili olmayın, böyle ikili oynamayın.
Sen hangi ülkede yaşıyorsun dışarıda?
Ben Avrupa, ben Fransa'da yaşıyorum.
Fransa'da durumlar nasıl?
Fransa'da durumlar dört dörtlük abi.
Sana bir soru. Fransa'da 1700-1800 euro mu asgari ücret?
Hayır abi, ben orada benim aylığım en az 5 bin liradır.
2000 euro alan bir vatandaş.
Yani mesela ay olur 5 bin lira da alıyorum.
Tamam. Fransa'da asgari ücret alan bir vatandaş çoluğunu çocuğunu alıp 3 çocuğunu alıp Burger King'e birer Burger King yiyebilir mi?
Her şeyi yiyebilir abi.
Fransa'dan kalkıp Lyon'dan kalkıp atıyorum başka bir ile akrabasını ziyarete gidebilir mi?
Her tarafa gidebilir. Dünyanın her tarafına gidebilir abi.
Gidebilir.
Gidebilir ama biz gidemiyoruz maalesef.
Fransa bizi neden kıskanıyor o zaman?
Fransa bizi kıskanıyor abi. Biz bu durumdayız ya. Avrupa'nın en lüks ülkesiyiz ya. Fransa'da var abi.
Neden?
Fransa'da her şey var. İnsan hakları var. Çocuk hakları var. Her şey yani neredeyse ekonomi hakları. Fransa'da sen kiranı vermesen devlet hemen sana el atıyor, kirayı öder. Ama burada öyle bir şey yok.
O zaman bu ülke için orayla buradaki eksiklikleri görünce üzülüyor musun?
Abi üzülüyorum tabii ki. İnsan üzülmez mi kendi ülkesi?
Dönüş yapmak ister misin?
Ben zaten oradayım.
Peki bu yurt dışından gelip buraların kıymetini bilen diyen gurbetçi kardeşlerimiz
Onlar yalan söylüyor abi.
Yalan söylüyor. Hepsi yalan söylüyor. Adamı çıkarına geliyor. Adam nasıl olsa diyor euro kalkacak, ben kazanıyorum.
Aman Allah.
Adam öyledir. Avrupa'da yaşayan insanlar öyledir. Fakiri fukarayı kimse düşürmez.
Sen Fransa'da 5000 euro alıyorsun ya.
Ben alıyorum abi.
Sana ben burada 8000 euro versem gelip buraya yerleşir misin?
Gelmem abi.
Neden?
Kesinlikle gelmem. Çünkü benim orada bir sefer hayatım, işim orada, her şeyim orada. Benim bu stres yok abi.
Stres var mı orada?
Ben 30 senedir orada bir stres görmedim.
Bak dayı burada o kadar amcalarımız var, dayılarımız var. Hepsi de durumunu beğenmiyor değil mi? Ekonomi kötü diyor.
Evet.
Şu an hepsi seçim günü gider direkt AKP'ye verir dayı. Bizim geleceğimiz sizin elinizde, biliyor musunuz?
Bir genç olarak gelecekten umutlu musun?
Vallahi ben umutlu değilim. 5 sene sonra yani AKP iktidardan çekildikten sonra önümüz açık. Anca öyle önümüzü görür. Şu an görünemeyiz. Şu an He?
Kaç para var cebinde açlık? Kaç para var?
Dayı benim 2000 dolarım var hesabımda.
Evet.
Yaşıyorum ben hayatı. Ben yaşıyorum hayatı.
Ha, sende para var diyor.
Bende var. Olmayanlar düşün.
Neyi rahatsız ediyor seni o zaman?
Beni ne rahatsız ediyor? Burada dayıların gidip seçim günü AKP'ye basması rahatsız ediyor. Bir de paylaşıyorlar. AKP'ye verdik, dünyayı kurtardınız.
Ama adamların hakkı.
Bakın sokağa çıkıyor seçimden önce herkes CHP diyor, Kılıçdaroğlu diyor. Seçime bir geliyoruz herkes AKP tık tık tık.
Peki bunda CHP'nin kendini anlatamamasının payı var mı?
Niye? Var. Var. He. Adam ülkeye bakıyor diyor ülkenin durumu iyi değil.
Senin yaş grubundaki gençlerin ekonomik durumu nasıl?
Ekonomik durumu kötü. Dayı benim yaş grubumdaki gençlerin bu yaşta 12-13 tane dosyası var. Niye var? Ekonomi kötü. Evine bakıyor, ailesine bakıyor. Durumu yok çocuğun, ne yapsın çocuk?
İcra dosyası.
He. İcra dosyası değil dayı, normal suç dosyası.
Aman Allah.
Suça sürüklenme var dayı. Şu an hep bu durumlar neden? Evde babası çalışıyor, asgari ücrete çalışıyor, annesi çalışıyor, çocuğa harçlık veremiyor. Niye veremiyor? Bir evin dolabını aç, anca dolabı dolduruyorlar. Çocuk nerede okuyacak, nerede okula harçlık götürecek, nerede para yiyecek? Para da yemeyecekler.
Teşekkür ederim kardeşim.
Eyvallah dayı.